Bugün şunu konuşalım istiyorum. Fiziksel ve ruhsal sağlığımı iyileştirirken uzun yıllar boyunca edindiğim bazı alışkanlıklar var ve bu alışkanlıklarımın hayatımı değiştirdiğine inanıyorum. Beni hem mental olarak hem fiziksel olarak daha da iyi bir noktaya çektiğine inanıyorum ve bunları konuşmak istiyorum. Size de çok büyük fayda sağlayacağını düşünüyorum. Aslında çok basit şeyler ama hayatın içindeki basit şeylerin hayat kurtardığına inanıyorum. Cep telefonu dediğimiz şey çok basit bir şeymiş gibi görülüyor ama öyle değil. Şu 5 parmaksa cep telefonu bizim 6. parmağımız. Dijital alışkanlıklarımızın da hayatımızı değiştirdiğine, değiştireceğine inanıyorum ben. Uzun yıllar boyunca, geçmişten bahsediyorum, 20'li yaşlarımın başında Twitter ve Ekşi Sözlük kullanıyordum. İnternete giriyorsun, kaydırıyorsun, sürekli kötü haber ve bu tarz şeylerin beni çok fazla doldurduğunu fark ettiğimde kendime dedim ki ben dedim bana iyi gelmeyen sosyal medya platformlarını bir daha hiçbir şekilde kullanmayacağım. Ve o günden sonra Ekşi Sözlük, Twitter hiçbir şekilde kullanmıyorum. Can sıkıcı şeyler önüme düşebiliyor ama hemen engelliyorum ya da ilgilenmeye basıyorum. Bir şekilde algoritmamı kendime göre dizayn ettim ve bunun çok önemli bir şey olduğuna inanıyorum. Yani sosyal medyanın içerisinde, timeline'da, algoritmanızda ne kadar güvende ve ne kadar rahat hissediyorsanız bir noktada beyniniz de bence o kadar rahat hissediyor. O internette bazen o kadar kötü muhabbetler görüyoruz ki kadınlarla alakalı özellikle. Ama bir ekranın arkasında kim var? Birinin düşüncesinin benim için anlamlı olabilmesi için, birinin fikirlerinin benim için değerli olabilmesi için o insanın hayatı, yaşayış şekline, karakterine, vizyonuna hayran olmam gerekiyor. Ama bir yorum okuyorsun internette, tetikleniyorsun. Kim yazdı mesela bu yorumu? Bu yorumu yazan insanın nasıl bir hayatı var? Bir kadını objeleştirmeye yönelik bir yorum yazmış diyelim ki. Nasıl bir hayatı var? Kim ki o? Bir de yorum okumak atasporumuz olduğu için <laughs> Türkiye'de 30 yaşına yaklaşıyorsun. Bu çok dönüyor ya bu muhabbet, işte kadınların 30'undan sonra değerini yitirdiğine dair yorumlar var ya internette. Tabii ki insanlar bu yorumları okuyor. Kadın erkek de fark etmez bu arada. Geliyor şunu söylüyor bana, diyor ki Melis işte çok korkuyorum 30'lu yaşlardan. Neden korkuyorsun diyorum. Diyor ki ya yapmak istediğim şeyleri yapamazsam, ya evlenemezsem, ya o yaşlarımda hala para kazanmayla alakalı problem yaşıyorsam neler olacak diyor. Ama insanı bu düşüncelere iten şey bir noktada zaten toplumun kendisi. Sen Bu yorumlara, bu muhabbetlere kulağını tıkadığında ve bunlarla alakalı herhangi bir dış uyarana maruz kalmadığında bu sefer ne oluyor? Diyorsun ki ben olabildiğince hayatıma bakmaya çalışayım. Bizim bu kadar her şeyden etkileniyor olmamız, her şeyle ilgili kafamızda bir şeyler kuruyor olmamızın sebebi bir yerden çok büyük programlar alıyor olmamız. O yüzden mümkün mertebe bunlardan uzak dur, bunları hayatından uzak tut ki biraz beynin rahatlasın. Bir diğeri tüketimi inanılmaz azaltmış olmak. Çok iyi gelen bir şey. Ruhuma, cildime, belki saç sağlığıma, her şeyime. Çok fazla kozmetik ürün tüketiyor olmak, çok fazla alışveriş yapıyor olmak. Evinde belki 20 çeşit fondötenin var, 20 tane allığın var. Ya bunların hiçbirine gerek yok. Mesela ben TikTok'ta göstermiştim bunları takipçilerime. Sadece böyle 2 tane küçük makyaj çantam var. İşte cilt bakım ve makyaj malzemeleriyle alakalı. Ben çok daha sağlıklıyım mesela. Çünkü çok fazla ürün kullanmak bir noktada bozmak da oluyor. O kadar çok şey kullanıyorsun ki mesela diyelim ki cildinde bir sivilce atağı geçirmeye başladın. Hangisi senin cildini bozdu? Sivilce atağına sebep olan hangisi? Bunu bile seçemiyorsun. Hangi ürün sorumlu onu bile anlayamıyorsun. Az ürün kullanmak, öz ürün kullanmak ve bir şeyler bitmeden hiçbir şekilde yenisini satın almıyorum. Güneş kremim bir tanedir, bir tane fondötenim vardır, işte bir tane allığım vardır ve birkaç tane rujum vardır, bir tane rimelim vardır ve bitmeden hiçbir şekilde yenilerini satın almam. Çünkü bu kadar çok tüketim bağımlılığı dopamin ihtiyacından kaynaklanıyor. Demek ki beynin dopamin salgılayabileceği bir şeyler arıyor kendine, bulamıyor. Şimdi alışveriş çok hızlı bir tatmin aracı olduğu için, bir şeyleri sepete atmak, satın almak çok hızlı bir tatmin sağladığı için, hızlı dopamin olduğu için beyin bunu seviyor. Bir noktada aslında bunu fark ettim ve bunun yönünü değiştirdim. Beni mutlu eden şeyler yıllardır çok sabit ve net şeyler. Yüzmek, yoga, fitness. De ferahlamış, rahatlamış durumdayım. Şimdi bir diğeri ve en önemlisi kesinlikle benim uzun yıllardır içimdeki çocukla çalışıyor olmam, olumlamalarım ve meditasyonlarım. Hem zihnimi yönetmeyi öğrendim, kendimi çok seviyorum, çok özgüvenli biriyim ve bunların tek sebebidir. Yani gerçekten tek sebebidir. Çünkü ben bu soruların cevabını ararken birçok alana girdim ve birçok alanda bir çözüm aradım aslında kendime. Annemden babamdan yana şanslıydım ama koşullu sevgiyle büyümüş olduğumu görüyordum. Çünkü annem hırslı bir kadındı benim ve Hep şöyle muhabbetler oluyordu bizim evde. Melis'ciğim ders çalışmalısın, ders, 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 ders çalış. Çok önemli. Senin derslerin çok iyi olmalı. Derslerim çok iyi olduğunda çok büyük bir sevgiyle karşılaşıyordum. Ama bir şeyleri maalesef yanlış yaptığımda oradan bir ceza görüyordum. Bunların da farkındaydım, bunların da bilincindeydim ve bunlar elbette ki bir çocukta böyle yaralar açmaya yetiyor aslında. Ve zaman içerisinde ben bunları fark edip bunların üzerine gittiğimde bir tık acılı geçse de çok büyük bir öz sevgiye, öz şefkate çıktı bu yolun sonu. Çünkü altında ciddi bir çalışma var. İçimdeki çocukla her zaman çalışıyorum zaten. Nasıl çalışıyorum? Bir tane çocukluk fotoğrafım vardır ve ona yazılar yazıyorum. Bazen yönlendirmeli meditasyonlar yapıyorum. Çok uzun yıllardır meditasyonla zaten ilgilendiğim için hiçbir yönlendirme almadan kendi bir meditasyon ormanım var. Meditasyon ormanımı kurmuş vaziyetteyim. Orada kendi dizayn ettiğim şekilde çalışıyorum. Meditasyon yapıyor olmanın kendi hayatımda çok büyük ekmeğini yedim. Öz sevgi öyle bir şey ki bu insanın bence sadece kendi zihnine dalmasıyla mümkün olan bir şey olduğunu düşünüyorum. Bilinç denilen şey çok katmanlı bir şey. Bilinç, bilinçaltı, bilinç dışı noktasında sen da çok derin bir okyanusa dalıyorsun ve orada derinleşebilmenin ana kriterinin meditasyonlar olduğuna çok inandım yıllar boyunca ve hayatımı hani şuradan alıp şuraya götüren bir şeydir benim için. Çok değer verdiğim bir şeydir. Evet, bir diğeri elbette ki çok fazla yazı yazıyorum, günlük tutuyorum. 20 yıldır günlük tutuyorum ben zaten. Çocukluğumdan beri bir çocukluk alışkanlığıdır benim için. Düşündüğüm her şeyi sürekli yazıyorum. Yazı yazmanın gücüne çok inanıyorum. Çünkü boşa dememişler. Söz uçar, yazı kalır. Çok eskiden yazdığım şeyleri okuduğumda şunu fark ediyorum. Şu anki kafa yapımla, şu anki bilincimle onları okuduğum zaman ne kadar değiştiğimi görebiliyorum. Bazen elbette ki beynimin içi çok dolu oluyor ve beynimi boşaltma aracı aynı zamanda. O sebeple bunu da çok seviyorum. Bir diğeri ve bence bu da çok önemli. Ben artık her şeyi mükemmel yapmaya çalışma alışkanlığını tamamıyla hayatımdan çıkartmış vaziyetteyim. Çünkü sen bir şeyleri yapmaya çalışıyorsun, mükemmel yapmaya çalışıyorsun, didiniyorsun. Diyelim ki olmadı. Yaptığın şeyi, ortaya çıkardığın şeyi beğenmiyorsun. Her şeye aynı anda yetişmeye çalışıyorsun. Bu bir noktada kişiselgelişim batağı denilen şeyle de eşdeğer aslında. Çünkü biz aynı anda her şeye sürekli yetişmeye çalışıyoruz. Her şey dört dörtlük olsun istiyoruz ve bir bakıyorsun bu seni çok yormuş. Senin ilgi alanların belli çocukluğundan beri ve başka bir yere yetişmene gerek yok. Mesela çocukluğumdan beri ve 15-16 yaşımdan beri psikanaliz, felsefe ve ekonomi benim özel ilgi alanımdı. Filmlerle, dizilerle hiç aram yoktur. İzleyen birisi değilimdir ben. Genelde böyle okumayı tercih eden, yazmayı tercih eden biriyimdir ve bazen işin ehli insanlarla tanıştığım zaman, onlara denk geldiğim zaman Benim ilgi alanım olmadığı için o insanlarla oturamıyorsun, konuşamıyorsun, sohbet edemiyorsun. O insanlar da belki benim ilgi alanımı paylaşmıyor. Ama hiçbirimiz diğerimize yetişmek zorunda değiliz. Ya da ben sürekli birileriyle sohbet edebileceğim, konu bulabileceğim diye hiçbir şekilde ilgimi çekmeyen şeylerle de ilgilenmek zorunda değilim. Kendimi bölmüyor olmam ve kendi sevdiğim şeylerin içerisinde bir huzur bulabilmiş olmam rahat hissettiren bir şey. Ve kendime şunu söylüyorum. Her şeyi bilmek zorunda değilsin. Her konuda fikrin olmak zorunda değil. Zaten bildiğin alanlarda çok bilgilisin. Bence çok iyi durumdasın şu an ve biz bu şekilde bence devam edebiliriz. Hayatımızı böyle sürdürebiliriz. Hatta bu yıl şöyle bir şey oldu. Bu sene günlüğüme baktım ve günlükte şöyle bir yazı tipi var. Hızlı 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 yazmışım sürekli. Günlük böyle kaotik bir şey, kaos. Geçtiğimiz seneki günlüğüm çok süslü püslü, çok renkli, işte stickerlı falan bir şeydi. Bu sene öyle değildi mesela. Ve eski Melis olsa şunu derdi. Derdi ki ben süslemedim günlüklerimi bu yıl. Niye süslemedim? Normalde hep süslüyordum. O zaman ben bunu mükemmel yapamadım. Hırslanayım, 2026'da mükemmel yapmak için çabalayayım derdi. Ama şöyle düşünüyorum. Diyorum ki demek ki bu sene günlüklerinde renk istememiş olabilirsin. Mükemmel yazmak istememişsin ki zaten yazmamışsın. Kendini bu kadar sıkmana gerek yok. Evet, günlük tutmak, yazı yazmak önemli bir şey senin için. Yapıyor musun? Yapıyorsun. Süslemesen de olur. Süsleme. Zaten yazıyorsun. Onlar burada seninle birlikte burada duruyor. Sen beynini boşaltıyor musun? Beynini de boşaltıyorsun. O zaman yeterli. Yani bir şeyleri olduğu gibi kabul etmeyi öğrendim ve bunu kendime öğrettim. Çünkü diğer türlü gerçekten hayat bence çok çekilmez oluyor ve kendi rutinlerinin bile seni sıktığını, bunalttığını gözlemleyebiliyorsun. Bir diğeri, günümü planlamaktan ziyade biraz enerjimi planlıyorum ben. Diyorum ki kendimle konuşuyorum. Bugün mesela ne yapmak istiyorsun? Canım ne yapmak istiyor? Kendime soruyorum. İnsan kendine şunu söylediği zaman ben bugün gerçekten kendimi mutlu edecek, bana kendimi iyi hissettirecek şeyler yapacağım dediği zaman onu bence yapıyor bir şekilde. Hangi ortam bana iyi gelir bugün? Bugün evde mi kalsam daha çok iyi hissederim yoksa dışarı mı çıksam daha çok iyi hissederim? Arkadaşlarımla mı buluşsam daha iyi hissederim yoksa tek başıma mı zaman geçirsem daha iyi hissederim? O günümü huzurla geçirmek istiyorsam ve bunu kafaya koymuşsam o gün muhakkak huzurla geçiyor. İnsan bir tık bence kendisini yönlendirmeyi bilmeli bu konuda. Ve bir diğeri, diyelim ki sorumluluklarım var ama hiç yapmak istemiyorum. O gün benim fitness'a gitmem gerekiyor.
Ve 1,5 saatlik bir antrenmanım var ama hiçbir şekilde gitmek istemiyorum. Hani ölüyorum gitmemek için. Şunu diyorum kendime, 1,5 saat orada kalmak zorunda değilsin. En azından git, biraz hava değişikliği olur sana, 15 dakika belki biraz bisiklet sürer eve dönersin diyorum ki gerçekten hayat kalitemi muazzam bir şekilde arttırmış, disiplinimi inanılmaz bir şekilde arttırmış bir şeydir bu benim. Planı tamamıyla iptal etmek yerine süresini kısaltıyorum. Yani bir şeyleri parçalara ayırmak, bir şeyleri bölmek, küçültmek hiç yapmamaktansa bence daha iyi. Ekran sürelerimiz yüksek mesela. Ekran süresi bu kadar yüksekken neden kendimiz için bir şeyler yapmayalım ki? Küçücük, ufacık, minicik de olsa. O yüzden bu çok ama çok hayati. Bir diğeri her zaman yaşadığım ortamı, bulunduğum ortamı düzenli, tertipli tutmak. Çünkü ortam dağınık olduğu zaman, belki odan, belki çalışma masan dağınık olduğu zaman bu dağınıklık senin zihnine de yansıyor. Ki aslında zihnin dağınık olduğu için orası dağınık. Orayı topla ki bu zihnine yansısın, zihnin biraz toparlansın. Çünkü ortamın dağınık olması demek birçok uyaranla baş başa kalman demek. O sebeple çok dikkat ettiğim bir şeydir. Her zaman yaşadığım ortamı, bulunduğum ortamı çok temiz tutmaya çalışırım. Masamın üstünü temiz tutmaya çalışırım ki zihnim de dağılmasın. Yaklaşık 8-9 senedir sporla çok haşır neşir biriyim ve elbette ki evde yemeğimi de kendim yapıyorum. Bu fiziksel ve ruhsal sağlığıma sirayet ediyor. Çünkü kendi beslenmeni kovaladığında, sporunu kovaladığında, bedenine iyi gelen bir şey yaptığın zaman bir bakıyorsun mentalitene de yansıyor. Bugün ben kendim için ben çok disiplinli biriyim diyorsam eğer, bunun altında benim yıllarca hiç aksatmadan sürdürdüğüm fitness hayatımdır. Orada öğrendiğin disiplin senin mentaliteni, iradeni geliştirmene yardımcı oluyor. O yüzden kesinlikle herkesin spor yapması gerektiğine, spor salonuna gidemiyor diyelim ki evde bunu düzenli bir şekilde sürdürmesi gerektiğine inanıyorum. İnsan zihni spor istiyor, hareket istiyor. Hareket et, kaygıların, sıkıntıların azalsın. Hareketin gücüne çok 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 inanıyorum. Bir diğeri ise kan değerlerime baktırıyorum. Yılda 2 kere rutin kontrolüm vardır. Belki çok yorgunsun, belki saçların dökülüyor, belki tırnak sağlığından memnun değilsin. Hiç kan değerlerine gidip baktırdın mı? Kan değerlerinize en azından yılda bir kere baktırın. Doktordan korkmayın, gidin. Bugün de böyle biraz sohbet etmek istedim. Bugünlük bu kadardı. Love you.